Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu kakaoyu bu küçük kaşığa alıp süte batıracağız ve üstüne kürdan batıracağız. Bunu hep görüyordum, hatta bir kere denedim ve tuttu. Şimdi sizlerle beraber denemek istiyorum. Hadi o zaman sütümüzü bardağa boşaltalım. Süt. Allah arkadaşlar, telefon yamuldu. Böyle koyacağım, benim yüzümün tam yarısını göremiyorsunuz. Hatta çenemi anca görüyorum. Süt de bitmiş de de yarın alırız. Aa. Böyle. Allah arkadaşlar, telefon düştü. Telefon tüydü. Allah, tepsi sıcak mı? Süt bitti. Hmm. Kullandığım sonuydu arkadaşlar. Bu, ve bu kadar çıktı. Olsun artık, olduğu kadar.